Mesih'te yeni bir yaşam bulmak muhteşemdir. Yeni ailemiz ve yeni değerlerimizle mutlu bir şekilde yürümeye başlarız. Fakat biraz ilerleyince, zorluklarla karşılaşınca kendimizi Mesih'teki bu yeni yaşama uymayan bir şekilde davranırken buluruz. Üzülürüz, tövbe ederiz, değişmeye çalışırız. Yeni bir şeyler çıkana kadar bir süreliğine iyi ve başarılı hissederiz. Ancak sonunda kendimizi bir kez daha yapmak istemediklerimizi yaparken buluruz. Bu döngü yorucu ve kafa karıştırıcıdır. Biz Mesih'teysek bu kötü davranışlarımız neden hala devam ediyor? Bir ağaç hayal edelim. Bir ağacın yaprakları ve meyveleri, dalları, gövdesi ve kökleri vardır. Yaprakları ve meyveleri başkaları tarafından fark edilebilir olan parçalarıdır. Bunları davranışlar olarak adlandıralım. Meyve kötü ya da görmek istemediğimiz bir meyve olduğunda genellikle onları ağaçtan sökmeye çalışırız. Hatta belki dalları kesmeye başlarız. Davranışlarımızı kontrol ederiz. Kendimizi disipline ederiz veya belki başkalarını da disipline etmeye çalışırız. Bu bir süre işe yarayabilir. Ağaç temiz, hayatlarımız kontrollü görünüyor olabilir. Ama bir süre sonra dallar tekrar uzar ve aynı meyve tekrar çıkar. Çünkü sorun meyve değil, sorun toprağa ekilen tohumdur. Sorun köklerdedir. Köklerin inançlarımız olduğunu düşünelim. Burada aklımızın inançlarıyla kalbimizin inançlarını ayırt etmek için bir zaman ayırmamız gerekiyor. Öfke insanları benden uzaklaştırır veya sigara, alkol ve benzeri şeylere bağımlı olmak kötüdür gibi doğru olduğunu bildiğimiz birçok şey var. Ancak davranışlarımız aslında bunlara inanmadığımızı gösterebilir. Ruhlarımıza öğretilen ve inanmaya başladığımız daha derin gerçekler olabilir. Örneğin öfke beni güvende tutar veya sigara, alkol ve benzeri maddeler beni rahatlatır. Aklımızın ve yüreğimizin inandıkları arasında farklar olabilir. Kalbimizin inançları davranışlarımızı şekillendirir. Kalbimizde ekilmiş tohumlar ve onların kökleri sökülmeyip onların yerine yenileri gelmemişse davranışlarımız pek değişmeyebilir. Peki bu köklere nasıl ulaşacağız ve onları yenileriyle nasıl değiştireceğiz? Burada Tanrı'nın işi söz konusu oluyor. Yeni tohumları eken O'dur. Bizim işimizse bunların farkına varıp O'na izin vermektir. Farkına varabilmek için ağacın gövde ve dallarına bakalım.
Onların görevi kökleri yapraklara ve meyvelere bağlamaktır. Kökler ve meyveler arasında bir köprü oluştururlar ve tek görevleri ulaşım hizmeti vermektir. Gövde ve dalları duygularımız olarak hayal edebiliriz. Duygular ne iyi ne de kötüdür. Sadece oradalardır ve bir gerçeği yansıtırlar. Yaptığımız şeyi neden yaptığımızı ve davranışlarımızın nerede başladığını anlamamıza yardım etmenin kaçınılmaz bir parçasıdırlar. Duygularımız aklımızın değil, yüreğimizin inandığını anlamamıza yardımcı olurlar. Bir davranışın köküne indiğimizde onu kökünden söküp yerine kendi gerçeğinin yeni bir tohumunu koyabilecek olan Tanrı'ya getirebiliriz. Daha iyisi Tanrı o kökleri bizden daha iyi biliyor. Ona sorduğumuz zaman o bize gösterebilir ve biz de o kökleri ona teslim edebiliriz. Tanrı yeni bir tohumu ektiğinde o tohumu sulayıp beslemeliyiz ki zamanla yeni duygular ve yeni davranışlar ortaya çıksın. Böyle olursa Mesih'te vaat edilen ve istenen değişimi görmeye başlayacağız ve bunun onun dönüş gününe kadar tamamlanacağına dair güvenimiz var.